Bir sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı olsa bu kadar halk olmaz.
Dört dörtlük.
Hayat güzel.
Her şey güzel.
Tabii. Ek...
H D P'ye ver. Özgürlük.
Herkes halinden memnun gördüğümüz kadarıyla. Ama
Her şey pahalı olsun. Yine Tayyip, Tayyip, Tayyip'ten başka kimseye vermeyeceğiz.
Gündeminizde ne var diye soruyoruz. Gündeminizde ne var acaba?
Şeker var, kolonya var. Bayram var.
Bayramınız nasıl geçiyor efendim e, eski bayramlara kıyasla?
İyi, aynı bayram. Sadece pahalı. Başka bir şey yok.
Peki bu pahalılığın sebebi nedir sizce?
Ne diyeyim ya?
Ben yorum yapamıyorum.
E biz de yapmıyoruz.
Yakışıklı duralım.
Efendim gündeminizde ne var diye soruyoruz.
Gündemimizde ne var? Esnaflık var, ticaret var, ekmek var, para var. Gündemimizde ne olacak? Bu var.
Peki nasıl gidiyor işler efendim? Bayram nasıl gidiyor?
Ya, hayat güzel, yaşamak güzel.
Hiçbir sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı olsa bu kadar halk olmaz.
Dört dörtlük.
Hayat güzel.
Her şey güzel.
Tabii ekmeksiz yaşanır da vatansız yaşanmaz. Sen böyle iyi.
Çok güzel efendim. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Bunu göster ha.
Göstereceğim.
Bakacağım.
Ne var diye soruyoruz efendim.
Gündeminizde ne var kardeş? Aç, aç, acımızdan ölüyor. Acımızdan ölüyor. Ne var? Aa, çocuğum olacak keşke olmasaydı diye dua ediyor.
Efendim peki bunların sebebi nedir? Halkın bir kesimi her şey çok güzel diyor.
Ya AK Parti. Hani yüksükten başka bir şey yoktu. Türkiye'de şeker fabrikası kalmadı. Ülkemize ait hiçbir şey kalmadı. Ya ne yapak dayı, ben epilepsi hastasıyım. Kalbim delik, çalışamıyorum. Üç gün burada yüz liradan üç yüz lira para kazanacağım. Kiramı mı ödeyeyim? Ee, evime erzak mı alayım? Ekmek mi alayım? Ben ne yapayım dayı? He? Ya?
Gündeminizde
Sosyal yardımdan dört yüz lira para aldım. Onu da banka icrama kesti. Bankalara borcum vardı. E, ne olacak böyle? Ben ne yiyip ne içeceğim dayı? H D P'ye vereceğim baba. Bu seçim H D P baba. Özgürlük. Vallahi ben keskinliyim kardeşim. Kurt mürt de değilim ama H D P'ye vereceğim.
gündeminizde geçim sıkıntısı ve mevcut siyasi ortam var.
Her şey var kardeşim ha, benim çocuğum olacak. Ben bezini alamadım, beşiğini alamadım. Ben evli barklı adam, bak avradım çarşıya inecek, neyle inecek diye onu düşünüyorum kardeşim. Hadi buyur. Ne bak? Ölüyor acımızdan.
Teşekkür ederim. Gündeminizde ne var diye soruyoruz.
Gündemimizde ekonomi var. Ekonomi e, gittikçe kötüye gidiyor. E, bu hükümetin değişmesi lazım. Hükümet değişmese iyice kötüye gidecek. Teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim. Teşekkür ederim.
Merhaba, gündeminizde ne var diye soruyoruz.
Gündemimizde ne var? Gündemimizde e, geçim sıkıntısı var. E, ben öğrenciyim bu arada. Ordu'da okuyorum ben. E, ordu ekonomi var, para var. Para var yani.
Peki bu para, ekonomi ne yönde gündeminizde acaba?
Ne yönde gündemimizde? Düşüşte. <laughs> Geçinemiyoruz. Zaten sürekli konu açıyorlar geçinemiyoruz diye, biliyorsunuz siz de. Bu şekilde yani.
Peki sizce bu nasıl düzelir?
Nasıl düzelir? Ee, değiş, değiştirerek düzelebilir diye düşünüyorum ben. Değiştirebiliriz. Herkes e, fikrini açıkça şey yapabilirse, söyleyebilirse, özgürlük olursa, adalet olursa, ya bir, bir, birçok şeye dayanıyor siz de biliyorsunuz. Böyle yani.
Peki, teşekkür ederiz.
Önemli değil.
Gündeminizde ne var?
Kardeşim gündemimiz bitmiş yani. Bizim hayatımız bitmiş. Hayat yok yani Kırıkkale'de. Basın Antalya'ya gidin. Kardeşim şuna baksana, Kırıkkale bitmiş ya. Şöyle bir etrafı da bir çek bakalım. Şöyle biri simit satıyor, simidiyle ekmeğine geçindiriyor. Biri paket atıyor paketiyle. Biri dönerci kardeşim. Misal yani. Sen böyle ekmeğin kazanıyorsun. Anladın? Gündem yok yani. Gençlik bitti kardeş.
Merhabalar, gündeminizde ne var diye soruyoruz.
Parasızlık.
Teşekkür ederim.
Gündemimizde oğlum beş beş Ağustos'la altı Ağustos arasında bir düğünümüz var. Çekirdek işiyle uğraşıyoruz genelde. Bayramın ikinci günü de Sivas Kangal'da çekirdeklere kazaya çekmeye gideceğiz. Ondan sonra gündemimiz bu şekilde devam ediyor. Boş kaldığımızda tarlada, bağda, bahçede bu işlerle uğraşıyoruz. Mazlum biraz düşmesini bekliyoruz.
Peki tarla işleri, çekirdek işleme işleri nasıl gidiyor?
E, çekirdek biz eğlencelik kuru yemiş çekirdeği yapıyoruz. Siyah, geçen sene beyaz ektik, satamadık. Bu sene siyah ekiyoruz. Hacılar, Kırıkkale Hacılar Kasabası genelde bu işlerine uğraşır. Hacılar Kasabası'nın halkının yüzde seksen beşi e, çekirdek eker, tarımla uğraşır. Tabii devletimizden de mazlum düşmesini bekliyoruz. E, diyeceklerim bunlar. Başka da bir şey soracak.
Bunun dışında gündeminizi meşgul eden bir şey yok sanırım.
Şu anda gündemi meşgul edecek kendi işimizle gücümüzle uğraşıyor. Başka işte uğraşacak zaman yok. Seçim yok daha ortada, bir şey yok. Olduğunda o işlerle de uğraşacak.
Teşekkür ederiz. Gündeminizde ne var diye soruyoruz.
Günde, gündemimizde hep zam var.
Gündeminizde ne var acaba?
Hep zam var. Müşteri ayakkabı almaya geliyor. Sürekli zam, her şeye zam. Biz yüz liraya sattığımız ayakkabıları yüz seksen yüz doksan liraya satıyoruz. Hep zam yani, hani insanlar pişman. Hani bazı şeylerden dolayı pişman oluyorlar ama ne fayda. Gündemde başka ne var? Başka bir şey yok. Adem Bey'i çağıralım.
Peki,
Adem Bey.
peki bu zamların sebebi nedir?
Zamların sebebi açıklanırsa keskin yolu görünür. Zamların sebebini açıklamaya gerek yok. Herkes halinden memnun gördüğümüz kadarıyla. Ama herkes baktığı gibi almadan gidiyor yani.
Anladım. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Merhaba, gündeminizde ne var diye soruyoruz.
Gündemimizde ne olabilir? Zamdan başka, geçimsizlikten başka, ihtiyaçlardan başka ne olabilir ablacığım? Bakın bayram, herkes pazarda, mağazada var mı? Kimse yok. Çünkü herkesin maddi sıkıntısı başının problemi.
Peki sizce bunların sebebi nedir?
Ne olabilir sizce?
Ben yorum yapamam.
Valla benim tek derdim, tek e, sıkıntım nedir biliyor musunuz? Geçimi güzel olsun, ülkemiz güzel olsun, herkes yiyebilsin, herkes içebilsin, herkes bayramda bir şeyler alabilsin.
Çok teşekkür ederiz.
Eğitim hayatım daha çok şu an.
Eğitim hayatı nasıl yönde gidiyor eğitim hayatınız?
Son senem, sınav senem yani daha çok ona yönelik şeyler gündemimde.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ne kadar hayat bağlı da olsa yine Tayyipçiyiz. Her şey bağlı olsun yine Tayyip, Tayyip, Tayyip'ten başka kimseye vermeyeceğiz.
Teşekkürler. Gündeminizde ne var diye soruyoruz.
Gündemimizde şu an ekonomi var. Yani bayram haftası, işler durgun. Şu an bizim gündemimizde bu var esnaf olarak. Ee, ekonomi olarak normalde bayram haftasında yani üç gün burada hani tezgah açıyoruz. Normalde bayram haftasında tıklım tıklım olması gerekirken yani çok iyi işler olması gereken hani bu bayram çok durgun işler yani. Hani artık olmuyor eskisi kadar. Hani gün geçtikçe sürekli zam geliyor. Hani önceden mesela yirmi beşe sattığımız şeyler şimdi yetmiş beş yüz. Hani artık insanlar da almak istemiyor. Her şey pahalandı diye. Artık zaten internetten alışveriş de yoğunlaştı. Hani artık çarşıya inmeye gerek duymuyorlar. İnternetten alışveriş yapıyorlar ya da indirimli yollardan. Artık kimse ihtiyaç duymuyor yani. Biz de böyle bekliyoruz.
Peki, teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Gündemimizde ne var?
Sandal. Gel, konuş. Konuş.
Konuş bakalım.
Konuş baba, konuş. Seni sandal istiyorum, sandal. Para yok, sandal pahalı.
Bir, bir şeyler söyle gel.